İkinci acemi testimizde tekrar birlikteyiz. Ee, birinci soruda kozmetik ürünlerle ilgili bir tanımlayıcı dallanmış ağaç verilmiş. Buna göre hangisinden çıkan derin e, normal ne hatalı cevaplayan, tüm sorular hatalı cevaplayan derin hangi çıkışa ulaşır denilmiş. Şimdi e, kozmetik ürünlerin sadece ağız kokusunu gidermek için kullanılması fikri yanlıştır. Yanlıştan gitmemiz lazım zaten. Dolayısıyla e, yani pardon yanlış demiş. E, bunları cevaplamak da <laughs> zor oluyor pardon. E, ol, yani ifade yanlış. Buna yanlış cevap vermesi için doğru demesi lazım. Çünkü hepsine yanlış cevap verecek. Yapısında koruyucular vardır denilmiş. Bu kozmetik ürünler için doğru bir ifade ama yanlış cevap vermesi için yanlıştan gitmesi gerekiyor. Raf ömrünü uzatmak için çözücüler kullanılır mı? Çözücüler raf ömrünü uzatmak için kullanılmaz. Maddeyi çözmek için kullanılır. Bu ifade normalde yanlıştır. Buna yanlış cevap vermek için doğru demesi gerekir. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. İkinci soruya geldiğimizde aşağıda P V C'nin bazı kullanım alanları verilmiş. Elektrik kablosu, inşaat sektörü, gider su borularında kullanımı var. Bu görsellere dayanarak elektrik kablosunda kullanımından dolayı yalıtkan bir polimerdir yorumunu yapmak mümkün. Sağlam ve dayanıklı olduğunu inşaat sektöründe kullanılmasıyla anlaşılır. Günlük yaşantıda da çok yaygın olarak, tabi bunlar günlük hayatı etkileyen e, kullanılan maddeler olduğu için yaygın olarak kullandığını söylemek mümkün. Doğru cevap E seçeneği olur. Üçüncü soruya geldiğimizde kirin sabun tarafından temizlenmesi. Burada misel oluşum verilmiş. Sabunun apolar kısmı suya bağlanmaz. Suyun e, sabunun polar kısmı suya bağlanacak. Baş kısmı. E, sabunun hidrofil kısmı kire bağlanır. Tam tersi hidrofil kısmı suya, hidrofob kısmı kire bağlanır. Suyun sertliğinin artması sabunun temizleme gücünü azaltıcı bir faktör olarak karşımıza çıkar. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Dörde geldiğimizde hangisi yanlıştır? U H T ile işlenmiş süt pastörizasyon işlemine tabi tutulan sütten daha yüksek besin değerine sahip midir? Bu yanlış bir ifade. U H T sütlerde yararlı bakterileri de öldürüyoruz çünkü. Pastörize edilmiş sütün raf ömrü U H T işlemine tabi tutulan sütten daha kısa olur. Çünkü U H T'de daha etkin bir temizleme işlemi olur bakteriyel anlamda. U H T sütlerin raf ömrü dört beş ayı bulurken pastörize sütler bir iki hafta içerisinde tüketilmesi gerekir. Pastörizasyon işleminde tüm bakteriler ölür fikri hatalı, yararlı bakteriler kalıyor, zararlılar daha çok ölüyor burada. Doğru cevap E seçeneği olur. beşe geldiğimde görseldeki inatçı yağları temizlemek için burada deterjan kullanılabilir. E, sabun kullanılabilir ama kezzabın böyle bir etkisi yoktur. Buradaki şeyler çünkü yağ bazlı olduğu için e, burada e, bazik çözeltiler ya da bazik temizleyici ürünler kullanılmalıdır. Doğru cevap C seçeneği gelir.
altıya geldiğimizde aşağıda verilen temizlik maddelerinden hangileri asidiktir? Deterjan, sabun, çamaşır suyu ve diş macunu. Ele kayganlık hissi verip e, bazik temizlik maddeleridir ama tuz ruhu asidik bir temizleme maddesidir. Doğru cevap E seçeneği gelir. yediye geldiğimizde yukarıdaki tepkime ile ilgili burada e, propilen yapısı verilmiş. Propilenin de polimerleşmesi verilmiş. Bu yapı bir monomerdir. Yapıda çift bağ olduğu için doğru. N sayısı iki olursa dimerleşme tepkimesi olacaktır. Çünkü iki tane yapı birbirine bağlanırsa adı dimerleşme olur. Bu yapı mer yapısı mıdır? Evet, yani şurada tekrarlayan birim, şurada çift bağın olmadığı birime mer yapısı diyoruz. Bu da doğru. Doğru cevap E seçeneği gelir. sekize geldiğimizde görselde görüldüğü gibi atıkların ayrıştırılması ve bu atıkların geri dönüşümü önemlidir denilmiş. Buna göre atık malzemeyi geri dönüştürme fikri ham maddeye olan ihtiyacı azaltıcı bir faktör olarak karşımıza çıkar. Enerji tasarrufu mutlaka sağlar. Çevre kirliliğini azaltıcı etkisi de oldukça yüksektir. Doğru cevap E seçeneği gelir. dokuza geldiğimizde e, aşağıda verilen gıda maddelerinden hangisi diğer, diğer bir yönle diğerlerinden farklıdır? Şimdi burada bakarsak ayçiçeği yağı olarak karşımıza çıkıyor. Burada taze sıkılmış portakal suyu var. Bu maddeyi tam olarak anlayamadım. Et gibi bir şey sanırım. Burada marmelat var. Burada ne var? Ee, bisküvi var. Yani burada tabii şimdi yağı biz direkt elde edemiyoruz değil mi? Bir işlenme sonucunu elde ediyoruz. Burada da bir sucuk gibi bir şey sanırım. Bu da işlenmiş ürün. Ee, bisküvi işlenmiş ürün. Burada bir ketçap görseli gibi bir şey var. Bu da işlenmiş ürün ama taze sıkılmış portakal suyunda işlenme yok. Direkt sıkma olduğu için e, hazır gıda olarak nitelendirilemez. Doğru cevap buradan A seçeneği olur. onuncu soruya geldiğimizde U H T ile ilgili sterilizasyon işlemi olarak bilinir mi? Hayır, sterilizasyon işlemi değildir. Bu uzun ömürlü süt anlamında kullanılır. Yüksek sıcaklığa kadar maddeyi ısıtma işlemi olarak bilinir. Ee, ısıl bir işlem midir? Ee, burada onuncu soruya geldiğimizde U H T ile ilgili hangileri doğrudur? Bir sterilizasyon işlemidir. Doğru. Bakterilerden arındırma işlemi yapılıyor. Isıl bir süreç olarak gerçekleşir. Hatta ani ısıtma işlemidir. Gıda katkı maddesi değildir. U H T bir işlemin adıdır. Ultra High Temperature'dan geliyordu hatırlarsan. Doğru cevap D seçeneği olur. Evet, Acemi iki testimiz de bu şekildeydi. Şimdi sırada amatör testimiz var.